Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Abi baktım birçok arkadaşımız sürekli aynı challenge'ı yapıyor. Ya dedim sıfır bir karakter alayım. 24 saat içerisinde kaç kupa kasacağımıza beraber bakalım istedim. Ondan dolayı yan hesaplarımdan birine geçtim. Orada da Emzi 0 kupa. Dedim tertemiz bir hesap, tertemiz bir karakter. 0 kupada Emzi abi çok güzel kasılır. 24 saat içerisinde Emzi'yi kaç kupa yapabilirim peki arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Biz de o sırada ilk maçı sizlerle beraber atmaya çalışacağız. Daha sonra ben Emzi'yi sürekli kasmış olacağım ve 24 saatin sonunda kaç kupada olduğumuza beraber göreceğiz. Ama bugün biraz daha işi zorlaştırmak adına 0 kupalı karakterle abi bir grup kurdum. 840 kupa var, 509 kupa var arkadaşlarımızda. Dedim bu arkadaşlarımızla bir el oynayalım bakalım nasıl olacak. Biliyorum zorlu olacak, rakipler zorlu gelecek 0 kupaya göre ama en azından biz de boş adam değiliz abi. İyi şekilde oynarız ve o maçı kazanırız dedik. Hadi bakalım ilk maça giriyoruz arkadaşlar. Siz de bu süre zarfında mutlaka videoya yeni geldiyseniz hemen bir kaydırıp like atmayı, günlük olarak Brawl Stars içerikleri için kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve zil tuşunu açabilirsiniz. Hadi maça geçelim. Evet beyler bayanlar, ilk maça başlamış olduk 0 kupamızla. Bakalım neler yapabileceğiz. Emzi bu modda bizlere neler katabilecek ve savaş topunda of rakipler o abi El Primo var, Colt var. Bakalım abi neler olacak ilk maçta. Şöyle bir 8 kupayla başlamamız yok mu? Allah! Ulan ilk ölümü veriyordum resmen. Dur abi dur. Bir dakika relax, sakin oynayalım. Birden atağa gitmeyelim ki en azından al öleceğim. <laughs> Öleceğim abi son anda bak, son anda. Ama en azından oraya bir hasarımızı da verdik. Colt kardeş gene geldi ama ilk ölümü veriyoruz ve ilk golü atıyoruz, işte bu. Birinci gol geliyor, ikinci golü de bulalım ve direkt 8 kupamızı alalım istiyorum. Ultimiz de gelmiş arkadaşlar. Henüz kupada. Allah yeme onu, yeme yeme yeme. Dur aşağıdan ben önlerini keseyim. Bu Yusuf'u alabilir. Tamam, çok güzel yaptım bence, orayı almamız iyi oldu. Şimdi tekrar yukarıya çıkabiliriz. Şimdi içeriye girdik baba. Şimdi şöyle bir ulti. Şurayı bir alabilir miyim? 420 can ve gol geliyor, işte bu. Abi hızlı şekilde ilk maçı bitirmiş oluyor. Tertemiz. Tertemiz diyorum. Hemen ilk 8 kupamızı almış bulunmaktayız. Yetti mi? Tabii ki yetmedi arkadaşlar. Bu kupamızla beraber artık arka planda ben seri şekilde kupa kasmalara başlayabilirim. Aralıklarla bölümleri eklerim. Hemen geldim arkadaşlar. Tabii hemen geldim derken baya bir kupa kasarak geldim arkadaşlar. 208'e kadar kastık. Şimdilik bir başlangıcını yaptık. 208 kupaya kadar getirmiş bulunmaktayız. Ama bak şöyle bir dezavantajımız var. Onu hemen anlatmak istiyorum. Ya abi bir seviye hiçbir şey yükseltilmemiş ve karakteri 208 kupaya kadar getirdik. Ya öldüm öldüm bittim dedim, en azından 200 kupayı geçeyim. Videonun aralığına öyle gireyim, karakteri de öyle yükseltmiş olalım sizlerle beraber. Ondan dolayı geldim. Elimdeki biriktirdim abi cevherlerle falan direkt karakterleri basalım. Birinci seviye diyelim, ikinci seviye diyelim. Arka arkaya bunları hemen basalım. Gidebildiği kadar gitsin. En azından karakteri de bir nebze de olsa geliştirmiş olalım. Şu an maksimum buraya kadar getirdik. Yeter mi? Tabii ki yeterli değil. 8 seviye ama maksimum 11 yapabiliyormuşuz. İlerletebildiğimiz maksimum şu an bu kadar. Tamam. Kaldığımız yerden devam.
O zaman 208 kupanın üzerine koymak için sıradaki maçı direkt atmak istiyorum. Umarım güzel bir maç olur. Umarım keyifli bir maç olur. Şu maçı da kazanırız. Kupa kasmaya devam. Vallahi videonun sonuna kadar totalde kaç kupamız olacak çok merak ettiğimi net bir şekilde söylemek istiyorum. Hadi bakalım abi. İyi oynayan kazansın diyeceğim ama bence bizi kazanalım. Şu an itibariyle 500 kupaya adım atıyorum arkadaşlar. Baya bir kupa kastık, 500'e kadar getirdik. Ama şöyle bir gerçek var. Henüz 5 saatim var. 5 saatlik dilimde de kupa kasmaya devam etmem lazım. Günün 500 kupanın ilk savaşını yapmak için de hemen çift hesaplaşma modunda girdim. Umarım rakipler güzel gelir. Bunun yanında yüklerin olduğu bir yerde doğarsak çok muhteşem olacak. O biraz şans tabii ki ama elimizde olan bir şey değil. Sağ tarafta 2 tane yük direkt gördüm. Biraz hızlı bir başlangıç olsun. Hadi devam edelim. 3 yük daha görüyoruz. Bu bizim için şu an acayip iyi oldu ama arkadan gelenler var. Onları da görüyoruz. Biraz Burak o Bulu alana kadar ben şunu da alabilir miyim? Alalım abi hemen aradan. 5 tane 6 tane yük şu an benim için çok muhteşem. Biraz daha temkinli oynarsak bence biz burada birinciyi alırız. 8-9 kupayı da direkt indirmiş oluruz ve şuradan birini görüyoruz ve birini de aldık, çok güzel. Yukarıdaki adamın takım arkadaşı yok ve onu da indiriyoruz. Son 3 takım kaldı. 2 yükle beraber 10 yükle abi çok güzel çıktık. O bul yeteneğini kullanıyor. Biraz temkinli oynamamız lazım. Hesaplaşma modundayız. 7 kupamız garanti diyebiliriz. Önemli olan arkadaşlar bizim için şu an abi birinci olabilmek. Burak biraz daha diren, geliyorum. Geliyorum. Hesaplaşmalıyız ve bitiyor. Buradan da arkadaşlar 10 kupamızı, hatta 9 kupamızı alarak çıkıyoruz tertemiz. Şu an itibariyle artı 9 kupaya erişmiş bulunmaktayız. O zaman arkadaşlar 500'ün üzerine ben kasmaya devam edeyim. Hemen geliyorum.
I'm ready for you. Time to update my blog. They say she's too wrapped up in herself.
Yeni bir maça başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Öncelikle tabii ki yükleri toplayarak başlayalım. İlerlememiz biraz hızlı olsun. Burak çabuk gel, Burak çabuk gel. Onun da arkadaşı gelecek biliyorum ama aynen 12 daha erken geldi ve Burak geliyor. Hadi Burak. Valla ben öleceğim, Burak iş sende. Burak ben öldüm valla. En azından bir artı 7 kupa gelecek abi, onu biliyorum. Tamam, artı 7'mizi aldık arkadaşlar. Tertemiz. An itibariyle 698 kupaya kadar geldim ama arkadaşlar şöyle bir detay var. Şimdi buraya kadar 23. kademedeyiz zaten ama Arkadaşlar ya karakterde hiçbir şekilde yükseltme yok. Yani güç puanı yok. Bunun yanında abi görüyorsunuz aksesuar falan filan yok. Yani daha ne yapabilirim? Maksimum bu kadar oldu diyorum. Ama şöyle bir ödül daha geldi. Hemen onu da alalım. 200 güç puanı gelmiş burada. Bunu da almak istiyorum. Son savaşa girip artık 700'ün üzerine atmak istiyorum. Hazırsak son savaşı sizinle beraber yapmak istiyorum arkadaşlar. An itibariyle günün son savaşı ve challenge'ın son savaşına girmiş bulunmaktayım. Hemen savaşla devam. An itibariyle savaş başladı dostlarım. Öncelikle tabii ki yükleri toplayarak başlayacak. Burak arkadaşımız sağ taraftan giderken ben de hemen solda iki tane tertemiz bir yük var. Onları almak istiyorum şöyle. Bir tanesinin canı milim kanırken tamam. 3 yükle başladık. Ulan yükü almadan gidiyoruz. <laughs> Dördüncü yükle başladık arkadaşlar. Hemen seri şekilde devam. Şöyle bir Crow var. Bu Crow acayip can sıktı şu an. Öyle bir kaçıyor ki. Ya atak yapmamıza fırsat vermedi ama şöyle ufak ufak ataklarla beraber canım milim kalıyor. Şu an itibariyle hesaplaşma moduna geçtik ama takım arkadaşım öldüğü için onu beklemek zorunda kaldım. Şimdi birini alıyoruz. Abi canı çok az. Lan bastım ama kaçtı mı? Abi nereye kaçtın sen? Lan nereye kaçtı ya? Allah'ım vicdansız. Canımız çok az. Takım arkadaşımın gelmesine 5 saniye var. Biraz direnmem lazım ve direnemeyeceğim. Abi direnemesek de ama gene güzel sonuç çıkardığımızı düşünüyorum. İkinci olarak bu maçı bitiriyoruz ve challenge'ı arkadaşlar burada noktalamış oldum. Sonuç itibariyle sıfırdan aldık, 709'a kadar kastık. Bence mükemmel bir oran olduğunu düşünüyorum. Sizce arkadaşlar nasıl yükseltmeler yaptık? Bir yazmanızı rica ediyorum. Çünkü dediğim gibi karakterde arkadaşlar sıfır yükseltmeden sadece 9. seviyeye kadar getirdim. Hiçbir şekilde aksesuar falan yok. Abi aksesuar olmamasına rağmen valla buraya kadar iyi getirdik. Ama almam gereken tabii ki bir aksesuar vardı. Yıldız gücü almayı planlıyorum. Onu da videonun sonrasında değerlendiririm. Şimdi bu challenge burada bitmedi. Hemen sizlere bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Sıradaki challenge'ı düşük karakterler var bu hesapta. Birden mi yapmalıyız? Hadi bakalım yazın arkadaşlar. Berry'den mi yapmalıyız? Veya şurada gördüğünüz 35 kupa Miko var. Bunun yanında diğer karakterlere düşüklük olanlar var. Bunlardan hangisinde yapmalıyız? Mesela Derry arkadaşlar henüz 4 kupada. Bunda bile yapabiliriz. Mutlaka görüşünüzü yorumlara belirtmeyi unutmayın. Sizce challenge nasıl gitti? Hoşunuza gitti mi? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Muhakkak like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz. Bay bay.